Ha Onur pa.
Yazmışım ya. Hmm.
Hı.
İki gene bu.
Hı değil. Hı değil.
Ne dedim Berkan?
Bir şey yok.
Yarak yarak konuşma oğlum.
O sinirleniyor ha.
Berkan yarak yarak konuşma oğlum, tilt etme lan adamı.
Oğlum. Oğlum onlar sinirli lan.
Bu maç bir Uzi oynayacağım ya. Özledim amına koyayım.
Ben de Thompson mı oynasam ya?
Ben de SLR oynayacağım.
Thompson mı oynayayım? Ump mu? Ne oluyor çocuğu?
Kanka 8x varsa kar alacağım.
Vardı 8x aldın mı Berkan?
Ciddi mi?
Onu almadım.
Ben alacağım amına koyayım.
Var herhalde.
Sen alma, siktir git.
Tamam. Scope istiyor musun Berkan?
Yok.
Berkan küstün mü 8 alıyorum diye?
Ay. Ha?
Küstün mü 8x alacağım diye?
Yok abi benim var zaten. Benim Scar var.
I got supplies.
Gel gülüm.
Mermisi de yanında.
Ben sana gülüm demem, içinde kırılsın.
Önünde iki katlı daha.
Ha. Ha 8 buldum lan, tamam.
Şuradan bir buggy bakacağım ya. Şu. İnşallah verir ya.
Oğlum ev iki almış lan.
Başka silah bulamadım ki amına koyayım. Yani SLR mi aldın lan?
Evet.
Hafif tutamak görürseniz alın ha.
Oğlum geliyor lan.
Marked a location.
Al, Onur attım buraya.
Adamsın.
Scar var.
At amsın diyor. Duyuyor musun?
Onun nesi gelir sana.
Şurada araç durdu.
Watch out.
Buggy nerede? Buggy nerede?
Akif
Buggy
Enemies ahead.
önümüzde var.
nerede?
Önümüzde var Akif. Burada durmuş oğlum bagi.
Enemies ahead.
Hani nerede lan?
Watch out.
Tepede araç durmuş olabilir.
Yok yok, gitti o, gitti o.
Akif'in önündeki kayada.
Önümde, önümde.
Gördüm.
Lan.
Bak şurada adam var.
Onu vurdum lan.
Var mı hala orada?
Çıkacak bak bak var var var. Çıkacak bak.
Gel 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 gel.
Arkamda var lan benim.
Oynayın şunu.
Arka fight'ta.
Bak çıkıyor abi.
Al kanka ben direkt oynayacağım gel.
Nako.
Öyle olsun oğlum lan.
Helalsin lan. Burası fight'ta, yakın fight'ta burası.
Kilimi çaldılar mı? Çaldılar kilimi. Benzin basamadım ya.
Bayağı vurdum lan.
Ben de vurdum lan bir iki tane.
Ölmez herhalde benim. Ya benzin basmıyor. Dikkat et abi.
Senin
Akif bizim araba.
Şurada.
Ha, iyi söktü.
Benzin basmıyor amına koyayım.
Söktü değil lan.
Baka girdi, benzin basmıyor ya, kafayı yiyeceğim. Nasıl basıyor?
Arkamıza bakın da.
Geldim, neredeler abi?
Şuradalar.
Oynayalım istiyorsanız oraya.
Benim arabam yok kanka. Burası dolu ve eksik.
Bizim önümüzde açık ya.
Burası dolu ve eksik kanka.
Oraya oynayalım mı?
Arkana bakın bak ha beyler.
Marked a location.
Burası dolu ve eksik beyler, alo.
Siker gelir işte bize.
İki kişiler bak, iki kişiler burada.
Nereye orası kanka? Ev mi?
Evet.
Tamam alan atarsa oynarız.
Vuralım abi.
Kırıklar.
Alan atarsa vururuz.
Şunlar nasıl gidiyor?
Akif sana çıkıyor mu? O alt taraf iyi değil.
Ne yapıyor bu? Lan geliyor bu. Yo, gelmiyor.
Yarrağımın lootuna bakabilir miyim acaba?
Bilmiyorum ki.
Kanka onun tepesini araştırmış.
Onlar da git. Ama bak çıkıyor.
Orası iki değil, iki değil, iki değil orası, iki değil, iki değiller.
Bak çıkıyor tepeye.
Arkanıza bakıyorsunuz mu hiç beyler?
Bakıyorum.
Evet.
Değil mi? Çıkalım.
Tamam.
Ha ben 150 MS oynuyorum.
Aynı şekilde.
Ters takla atıyor şu an aracım. Durduk yere. Lag'dan. Mükemmelsin ya.
Olur olur.
Bak geliyor, bak geliyor.
Direkt soldan.
Nak öldü.
Sol
Sol tarafı tutuyor.
Enemies ahead.
abi sol abi sol abi sıkıyor.
Nerede?
Bak şuradan bak çıkacak.
Tam alandayız. Burası gelecek, dikkat edin.
SS var bak yine.
Bak geldi altıma. Çukura girdi.
Bombalayın kanka.
Aracımı safe'e çekeceğim.
Bir buggy daha gidiyor oraya. Bir buggy daha geçti oraya çukura. Beyler.
Okey.
Karşı tarafta mı? Yolun karşısı mı abi?
Evet evet.
Tamam buldum.
Şuraya markıma. Markıma.
Hangar var, dikkat edin ha.
Şurası dedi.
Onun buggy'sini aldım.
Burası gelecek.
Bizim burada oynar var bu arada. Burada çok iyi oynar var abi tutarsak. Abi.
Bak şuraya.
Tamam sıkıntı yok.
Nice'sin oğlum lan.
Amına koyayım yeleğin bir mermiden ne oluyor?
Ben tutayım mı burayı, ne diyorsunuz? Bence tutayım. Benim üstüme bakarsınız beyler, ne diyorsunuz? Araba dediğimde.
Sağım rock. Bak burası gelecek beyler.
Tamam, ben orada yerimi görmüyorum oğlum benim.
Berkan arkamdan bagiler hareket ediyor. Baksana bana doğru.
Araban var mı senin? Arabanı aldırtma ha.
Var. Yo, araba şey kanka.
Böyle. Dikkat et ama. Kanka önümüzde şuraya.
Lan düş!
Çıkıyorum ben.
Kanka oradan çıkabilir misin?
Kalabalık var.
Çık çık.
Berkan sana çıkıyorum.
Buradalar.
Bakıyorsun değil mi?
Çık çık. Gel kanka sol yaklaşıyorum.
Arkama araba geliyor hep, arkama bakar mısınız beyler be?
Arkanı şu an bak.
Sağımdan araba geliyor sanki.
Bilemiyorum pingden. Oğlum sağdakiler adam mı lan onlar?
Ay adam yolmuş ya, yolmuş adam.
Arkamız gelebilir, dikkat et.
Yoldakini görmüyorum ben ya.
Abi. Arka gelebilir beyler.
Arka baydı, arka baydı. Yine arka baydı. Berkan arkana dikkat et.
Aa, alana mı lan o?
Bir mermiye nakım. Solumuz var bak.
Akif adam iniyor, adam iniyor Akif.
Bak o. Yok.
Bomba atacağım.
Gelse öldü. Orada daha var.
Çukurda var mı?
Var var.
Evet.
Bana mermi lazım. 32'ye 0'ım.
Bak öldü.
Öldü helalsin.
32'ye 0'ım. Alo.
Kanka
Yok kanka.
Gel attım biraz.
fazla yok da alatayım biraz.
Neredesin lan?
Ben de attım buraya.
I got supplies.
Yaklaşayım mı şu çukura gireyim mi? Onları ben de.
Geç geç de şurası var bak.
Solumuzda güzel oynar var.
Tamam sorun yok.
İki kişi var solda.
Geçin siz, ben koruyorum. Geçin koruyorum. Geçin koruyorum.
Allah beni de Akif. Biz geçme.
Burada araçlar da var, gelin.
Alır.
Zvolf bak buraya.
Bizim araba kaldı burada.
Watch out!
Kanka niye geçtin oraya ki?
Bakacağım abi.
Kanka geçeceğim, mermi alacağım. Bak geliyor. Dikkat et.
Tamam.
Sola geçiyor.
Gidiyor öne doğru.
Akif önümüze oynar ha.
Gel.
Adam vardı ama iki tane sol üstte.
Uzaktan baydım.
Head toward this point.
Nereye geçelim abi?
Akif önümüze araba oynuyor.
Nerede lan?
Enemies ahead!
Geç Akifgil'e geç.
Ben şu an geçtim.
Resim geldi.
Solumuzda adam var lan.
Watch out!
Solumuzda adam var.
Sol smoke bomba atacağım.
Ben de bomba çektim.
Öldü.
Tamam.
Helalsin. Şuranak.
Marked a location.
Burası var bak.
Ne kadar var bir tane?
Vay amına koyayım.
Bak bak bak.
Watch out!
Karşıya geçtim ben.
Ben de geçiyorum.
Markım var.
Watch out! Enemies ahead!
Tamam satma satma.
Burada smoke var.
Bir kişi bana gelsin, bir kişi arkamızda kalsın.
Sen siz gidin, siz gidin.
Tamam geliyorum ben.
Tamam hangarım var, dikkat et kanka.
Biliyorum biliyorum kanka, biliyorum.
Hangar bomba deneyeceğim bir tane. Yok ya yetişmez benim ben.
Ben düştüm kanka, gel safe'im ama.
Gel aldım seni.
Safe'im, safe'im, safe'im.
Tamam aldım aldım.
Beni kesiyor mu çocuk? Dur bekle. Aa, alan gelmiyormuş, tamam.
Neydin var mı Zvolf?
10 saniyesi var daha.
60 tane 556'm var. Var mı fazla?
Var abi 4 tane var.
Bana at iki tane.
Ramo.
Aa, attım attım.
Fazla 5 var mı?
Attım kanka 30
Attım buraya ama.
Eyvallah
tane.
I got supplies!
kanka. Tamam.
Orada var.
Adama çalışıyor ama kill çekebilirim buradan.
Şuraya buggy'e bindi önümüz.
Geliyorlar.
Araç oynuyor önümüze. Bize araba oynadı.
Durdu.
Bak geliyor buggy'e.
Önümüze oynadı.
Evet. Çektim şimdi.
Zvolf sisliyor bunlar.
Watch out!
Tamam sorun yok. Bomba çektim.
Oğlum.
Tamamdır Ramo.
Kanka önümüze bak. Bizimkilerin önüne bakıyorum.
Öldü alan öldü
Öldü
Öldü öldü alan öldü.
Zvolf o.
alan sana.
Oynayayım mı beyler? Bakabiliyorsunuz mu?
Yok yok oynama, bekle. Tamam oyna, üstüne çıkabilirsin. Helalsin.
Nako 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 nako.
Tamam oyna oyna oyna.
Oyna.
Neydi attım? Bir tane daha attım.
Burada yatıyor.
Watch out!
Markımda yatıyor.
Enemies ahead!
Öldü.
Helalsiniz oğlum.
Nice. Nice.
Helalsiniz oğlum. Helalsiniz.
0 kill'le oyun bitirdim. Ananı sikeyim.
Elinize sağlık.
Şimdi.
Güzel güzel.
Nice, nice.
Solos'tan yüksek hasarım var. Bakalım nasıl.
<laughs>
<laughs> Yok yok o kadar yoktur.